Dostlar, bugün yeni kitabım O VE O, Organ ve Olumlamalar ile Canlanış Öğretileri isimli kitabımın nihayet içeriğinde neler var çekebileceğim. Yaklaşık bir ay oldu çıkalı. Göstermiş olduğunuz ilgi çok fazla. Çok çok teşekkür ediyorum. Okuyanlara şifa getirmesine niyet ediyorum. Bilgilerin onlarda şekillenerek başkalarına fayda için akması niyetiyle. Şimdi içinde neler var? Kitabı aldığınızda ilk önce Feng Shui ile ilgili evinizi nasıl düzenleyeceğiniz, mesela kuzeyinde ne var, güneyinde, mesela güneyi itibar şöhret köşesidir. Oraya hangi renkler koymalısınız? Hem iş yerinizi hem ev için anlattım. İşte Feng Shui'ye göre nasıl düzenleneceğini ayrıntılarıyla bu ilk sayfalarda belirttim. Çünkü mekan düzenlemesi çok önemlidir. Onu öğrenmenizi öneririm, bilmenizi öneririm. Sonra danışanı nasıl karşılayacağız? Nefes çalışmaları nasıl oturacağız? Danışanla karşılıklı. İşte danışan içeri girerken ayak hareketleri nedir? Elimizde bulunması gereken, not almamız gereken tekstleri böyle hazır bir şekilde sundum size. Bunlar tekstler, not alacağınız tekst bölümleri. Sonrasında da danışanla tırnak muayenesi, tırnaktan sağlık okuma. Nasıl okuyacaksınız kişinin sağlığıyla ilgili bilgileri? Bunlardan bahsettim. Bakın hangi tırnakta hangi organ var, nedir, basılar nasıl uygulanacak, eve gittiğinde kişinin nasıl masaj yapması gerektiğiyle ilgili bilgiler, elin altında ve üstünde sağlık taramaları nasıl yapacağımızı, evde kendi kendinize de yapabilirsiniz bunu düzgün okursanız dostlar, çok ayrıntılarıyla anlattım. Yin Yang enerjilerinden bahsettim çünkü bir organın uyarımına başladığınızda tırnakta ya da elinizde onun bir eş organı, evli olduğu organ vardır. Onu da uyarmanız gerekir. Onu uyarabilmek için de yin yang'ı, yani eril ve dişili bilmeniz gerekir. O yüzden eril ve dişille ilgili konulardan bahsettim. Organların çalışma saatlerinden bahsettim. İşte hangi organda mesela kalp, ince bağırsak, perikard ve üçlü ısıtıcı genelde dilden muayene edilir. Bunların ayrıntıları var. Şimdi bu ayrıntılara girmeyeyim ne nedir diye. Okuduğunuzda daha rahat anlayacaksınız. Sonra elementlerden biraz bahsettim. Yani siz hangi elemente aitsiniz, nasıl beslenmelisiniz? Onlar çok önemli sağlığınız için. Sonra birkaç element meditasyonu, hiçbir yerde bulamayacağınız çok özel bir element meditasyonu ayarladım. Bunlar şu bölümler dilde dokunacağınız ve sizin nervus vagus ve diğer sistemleri çalıştıracak olan noktalar. Tabii birçok ayrıntı var da şimdi ayrıntılara girerek çakralardan bahsettim.
Çakraların özellikleri, renkleri, taşları, sesleri ama ben çakraları çok farklı bir şekilde anlattım. Kafadaki, eldeki, ayaktaki tüm noktalar, bedenin tüm noktalarındaki çakra noktaları ve bunların bize neler anlattıklarını kısaca, kısaca söz ettim. Çünkü kendi kendinize evde biyoenerji yapma ve çakra çalıştırmayı da anlattığım için bunları bilmeniz önemliydi. Yine burada bir çakra meditasyonu, hiçbir yerde yine rastlayamayacağınız farklı bir bakış açısıyla bir çakra meditasyonu hazırladım. Çakraların işte başka özellikleri. Bu şekilde devam ederken sarkaçla nasıl, yani hiçbir şey bilmiyorsunuz. Elinize bir yüzük alıp yüzüğün ucuna ip takıp sarkaçla kendi çakralarınızı, bedeninizi nasıl, nerelerinde ne var nasıl anlarsınız? Bunlardan söz ettim. Tabii ayaklardaki uyarı noktaları. Birçok birçok şey var. Kısaca böyle anlatayım ben. Okuduğunuzda çok donanımlı olduğunu göreceksiniz. Yüzünüze bakarak hangi organ noktasında hangi rahatsızlık olduğunu, hangi olumlama cümleleriyle bunları düzenleyebileceğinizi, masajlar, mesela saç diplerinde tam ortada baş ve boyun bölgeleri, bakın baş boyun bölgelerini uyardığınızı, şuralarda kulağın önünde dizi uyardığınızı, ya bunun gibi birçok birçok kulak bölgesinde nasıl uyaracağınızı, yani bir organınızda bir rahatsızlık varsa diğer noktalardan, gözden, kulaktan, ayaktan, tırnaktan da bunları kontrol edip 3 noktada da eğer bir problem gözlemliyorsanız onu ona göre uyarmanızı anlatmaya çalıştım burada biraz. Dili anlattım. Dil bizim hava durumu gibi her gün durumumuz, sağlık durumumuzla ilgili bilgiler sunan bir yerdir. O yüzden dille ilgili baktığınızda ne oluyor? Dil altındaki damarlar, kendi dilinizden kendi kendinize problemlerinizle ilgili neler öğrenebilirsiniz? Onları anlattım. Mesela bakın buralarda dil renkleri, dilin üzerindeki çizgilerin anlamları, nasıl analiz yapacağınız, nelere bakacağız, dilin yönüne bakacaksınız. Onlar ayrıntılı var. Sonra dişlerden de kontrol edebileceğiniz. Yani bedeninizin her noktasından kendinizi nasıl kontrol edebileceğinizi uzun uzun anlattım. Ayrıntılarıyla anlattım. Bakın göz bebeğinize bakarak, göz bebeğinizin siyah noktasına bakarak hangi organınızda neler olabilir? Bunları hem resimli hem yazılı bir şekilde anlattım. Yani okuduğunuzda daha rahat anlarsınız. Sonrasında en son danışan ya da Koçun, O VO koçunun kendisini nasıl temizleyeceğini, yani sularla, çeşitli meditasyonlarla, birçok başka çalışmayla nasıl temizleyeceğini, danışana öğretilen çalışmaların kendini şifalandırması için, kendi kendine şifalandırması için önerilen çalışmaların kaç gün hangi sirkülasyonda yapılacağı, yani bunların aşamaları, ayrıntı, bu ilk kitabım biliyorsunuz, ben bilmem beynim bilir. Ayrıntılı bir şekilde yeni çıkan kitabım O ve O'da anlattım. Yani bunu okuyan kişi baştan aşağı tırnağından, gözünden, dilinden, kulağından, kolundan, ayağından, her noktadan sağlığıyla ilgili bilgiler edinebilir. 3 ayrı noktada gözlemlediği, aynı yerle ilgili, aynı organla ilgili gözlediği bir problem olursa da hekimine başvurabilir. Öyle o mantıkla hazırlanmış, herkese şifa vermesi niyetiyle hazırlanmış bir kitap. Arzu eden dostların edinerek okumasını öneririm. Benden size, sizden de başkalarına faydaya akması niyetiyle. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varız.